61 yıldır buraya varmış, nice sefa, nice cefa görmüş. Gelmiş burada mekan kurmuş, Avrupa'da bizim Türkler. Var olasız bizim Türkler.
Burada ne için bekler? Geleceğe umut ekler. Onlar Avrupalı Türkler. Avrupa'daki kardeşler.
Bizim Türkler. Gönlümüzde sır olasız, yüreklerde nur olasız, her zaman siz var olasız. Avrupa'da bizim Türkler.
Hepsi aynı yola taptı, gurbetten bir hisse kaptı. Nice kiliseyi cami yaptı Avrupa'daki kardeşler.
Bizim Türkler, yaşa. Ege'sinde, güneyinde, Ege'sinde, yurdun çeşit bölgesinde, al bayrağın gölgesinde yine var olasız bizim Türkler.
Aşıklar söylenir dilde, gurbetçi hep gurbet elde, 60 yıldır yaban elde, Avrupa'da Türk kardeşler.
Var olasız. Aşık Orhan Üstündağ'dan bütün dostlarımı, kardeşlerimi sevgiyle, saygıyla selamlıyor, bağrıma basıyor.
Bizden de selamlar tüm Avrupalı Türklere, biz Avrupalı Türkler diyoruz artık. Arkasından da yaşasın Büyük Türkiye diyoruz.
Yaşa.